Burada da ütüm var. Şu ütümü yapayım biraz ya. Çok işim birikti. Hadi şunu ütüleyeyim. Ne oldu? Çok mu sıkıldın? Anneciğim odanda oyun oynasana birazcık. Hadi git de odanda oyun oyna, tamam mı? Anne de işlerini yapsın. Of, şunu ütüleyeyim ben de ya. Bakayım ısınmış mı ütü? Ay YouTube. Ütü de ısınmış iyice.
Anne elim gitti anne. Anne elim gitti. Anne elim gitti. Elim gitti.
Allah'ım ne oldu gene ya? Banu Alya ne oldu kızım? Ne oldu? Hii, elini mi sıkıştırdın yavrum gene? Senin o çekmecede ne işin var? Ben sana oyuncaklarını oyun oyna demedim mi Banu Alya? Anneciğim dur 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 açalım da çıkart. Hii, kızım ellerini ne yaptın sen? Ay kıpkırmızı olmuş Banu Alya. Ne yapacağız şimdi? Dur hemen sen yere yat. Çabuk anneciğim yere yat, sen yere yat. Heh. Yat yat yat, doktoru çağıralım hemen, dur. Anneciğim ya dur bakayım Allah. Doktor Bahar, ay Doktor Bahar hemen gelir misiniz? Hastamız var burada. Hii, anneciğim ya dur. Şimdi doktor hanım gelecek, bekle tamam mı? Dur anneciğim bakayım eline. Hii, doktor hanım kızımın elini sıkıştı çekmeceye. Bir hemen onu muayene eder misiniz? Çok canı yanıyor. Ne yapacağız şimdi?
Muayene edeceğiz.
Lütfen hemen muayene edin. Banu Alya acıyor mu elin anneciğim? Bakayım anneye göster bakayım bir. Ay Banu Alya çok kızarmış. Ay acıyor mu?
Önce ne yapalım?
Ne yapacağız doktor hanım önce?
Önce arasını temizleyelim.
Yarasını mı temizleyelim? Anneciğim elini uzat güzelce doktor hanıma. Heh. Doktor hanım ay Banu Alya acıyor mu? Annem ya.
Bir daha kaşık alalım.
Ay çok acıyor doktor hanım ya. Biraz yavaş yapın ne olur. Çok acıyor eli. Hii, bakayım annem. Ay Banu Alya acıyor mu?
Geçiyor.
Geçiyor mu gerçekten doktor hanım?
Evet.
Ay Banu Alya.
Bakın geçiyor.
Bakayım.
Yaraları geçiyor.
Acıyor mu? Ay Banu Alya. Sakin ol tamam mı anneciğim?
Yaranın üstünü kapatacağız şimdi de.
Tamam. Tamam doktor hanım, kapatalım yaranın üstünü. Banu Alya sakin ol tamam mı? Bir de kalk annem, sen artık biraz yatma istersen. Heh, otur şöyle. Heh. Doktor hanıma elini uzat. Uzat elini. Heh. Uzat şöyle, uzat uzat anneciğim. Ay Banu Alya. Çok mu acıyor anneciğim ya?
Bant burada.
Tamam siz pansumanını yaptınız nasıl olsa. Bandajını da yapın doktor hanım. Hemen iyileşsin.
Tamam.
Ay anneciğim dur. Banu Alya sakin ol tamam mı anneciğim?
Bant da şuradaydı.
Heh, hemen ben size vereyim doktor hanım, yardım edeyim ben size, buyurun.
Ay alamadım.
Tamam. Ay Bitti mi doktor hanım?
Evet bitti.
İyileşecek mi şimdi kızımın eli peki?
Evet.
Banu Alya anneciğim artık sen hadi yat birazcık dinlen anneciğim. Yat. Doktor hanım size de çok teşekkür ederiz.
Sağlıklı günler.
Teşekkür ederiz, size de sağlıklı günler. Ben şöyle malzemelerinizi toplamanıza yardımcı edeyim.
Aa, kapağı nerede?
Ay arkanızda ya doktor hanım, göremediniz kapağı ya. Heh, kapatalım şöyle. Hmm. Şunu da şöyle şuradan kapatalım. Heh. Evet.
Aa!
Allah kolu. Ay. Buyurun doktor hanım çantanızı da.
<laughs>
Teşekkür ederiz doktor hanım. İyi günler.
Sağlıklı günler.
Sağlıklı günler. Anneciğim. Geçti mi elin Banu Alya? Geçti mi biraz daha? Bak iyileşmiş elin, gördün mü? Hadi bir arkadaşlarına bay bay yap bakayım. Bay bay arkadaşlar.